Baksen kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Türkiye'de bulunan on binlerce kişilik yeraltı şehrini paylaşacağız. Videolarımızın devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. KAPADOKYA, namı diğer Güzel Atlar Ülkesi. 60 milyon yıl önce Erciyes ve Hasan Dağı'nda püsküren lavların oluşturduğu yumuşak tabakaların milyonlarca yıl boyunca yağmur ve rüzgar tarafından aşındırılmasıyla ortaya çıkan muhteşem bir bölge. Muhteşem bir güzelliğe sahip olan bu bölge aynı zamanda merkezi konumuyla da tarih boyunca tüm medeniyetlerin dikkatini üzerine çekmeyi başarmıştır. Kapadokya'nın geçiş güzergahında yer alan bir bölge olması onu dışarıdan gelebilecek tüm saldırılara açık hale getirmiştir. Tarih boyunca birçok kez saldırı altında kalması burada yaşayan insanların da kendilerince önlemler almasına neden olmuştur. Özellikle Bizans, Roma ve Arap akınlarından yılan halk, kendini yeraltı şehirleri inşa ederek buraya saklamakta bulmuştur. Çünkü bu kavimler bölgeyi işgal ettiklerinde taş üstünde taş bırakmadan büyük kıyımlar yapmışlardır. Bundan binlerce yıl önce Kapadokya'da oluşan lav ve jeolojik yapı, halkın bunu bir nevi savunma sistemi olarak kullanmasına neden olmuştur. Halk, jeolojik taş yapısının da izin verdiği ölçüde on binlerce kişinin sığabileceği yeraltı şehirleri inşa etmiştir. Üstelik bu şehirler arasında birbirleriyle bağlantılı olan ve havalandırmaları bulunan müthiş sistemler kurulmuştur. Bu şehirler zamanla çeşitli yıkımlara uğrasa da bazıları günümüze kadar ulaşmayı başarmıştır. 2018 yılından sonra Nevşehir Belediyesi bu şehirleri restore ederek turistlerin ziyaretini açmaya başlamıştır. Kapadokya'nın en büyük iki yeraltı şehri Derinkuyu ve Kaymaklı ise turistleri kendisine hayran bırakıyor. Senophon'un Anabasis yani 10 binlerin dönüşü isimli kitabından alıntı yapılacak olursa Kapadokya yeraltı kentlerinin sayısı 200'ü aşıyor. Sparta ordusuyla birlikte Tiran Kralı Artaxerxes'e karşı düzenlenen sefere katılarak tarihin ilk savaş muhabiri olan Atinalı Senophon'un ordunun kazanmış olduğu zaferin ardından ülkelerine dönüşünü anlattığı Anabasis isimli kitabında yorgun ve bezgin ordunun Derinkuyu ve Kaymaklı'da bulunan yeraltı şehirlerinde konakladığına yer veriyor. Özellikle kitabı okuyan yabancı turistlerse meşhur yeraltı şehirlerini görmek için adeta Kapadokya'ya akın ediyor. Kitapta 30 bin kişinin barınmasına yetecek büyüklükte şehirler inşa edildiğinden bahsediliyor. O günün nüfus şartları dikkate alındığında bu bir savaş durumunda bölgenin tamamını kapsayabilecek kapasitede.
Kapadokya'daki en ciddi araştırmayı ise 1960-1970 yılları arasında Alman Martin Urban yapıyor. Alman araştırmacı yeraltı yerleşimlerinin M.Ö. 7. ve 8. yüzyıllara kadar dayandığından bahsediyor. Aynı zamanda araştırmalar bölgede Hititlere ait kaya kabartıları ve yazılı anıtlar gibi birçok eser bulunduğunu da gözler önüne seriyor. Martin Urban yazısında Hititlerin buna çok benzeyen ve Poteri adını verdikleri yeraltı geçitlerinden bahsederek bunu yaygın bir savunma sistemi olarak kullandıklarını anlatıyor. Sonrasında ise Kapadokya yeraltı şehirlerinin bundan çok daha eskiye, hatta tarih öncesine kadar gittiğinden bahsediyor. İstilacılara hazırlanan tuzaklar. Halk tarihin her döneminde bölgenin işgale uğramasından bıktığı için bu yeraltı şehirlerini inşa ediyor. İşgalci kavimlerle bölge halkı arasında yaşanan mücadele ise sonunda Kapadokya'nın bir yeraltı şehri haline gelmesini sağlıyor. Bu bölgenin kusursuz bir savunma mekanizmasına dönüşmesi aslında biraz zorunluluktan kaynaklanıyor. Bölgenin üst kısmında yaşamını sürdüğüne dair bir belirti oluşmaması için kiliseler yer altına taşınıyor ve yeraltı kentleri giderek yasak dinlerin manastırlarına dönüşüyor. Çünkü o zaman farklı inanışlara sahip olan Arap kavimleri kilise ya da manastır gördüklerinde çok daha acımasız oluyor. Düşman bölgenin yani toprağın üstüne geldiğinde şehir sakinleri istemezse ve bir hata yapmazsa onları bulmaları imkansız gibi bir şey. Toprağın metrelerce altında yaşayan bu kişiler bölgeye izinsiz giriş için birçok önlemler düşünmüştür. Bu önlemlerden en bilineni ise duvarlarına kandil ve mum koymak için oyuklar açılması ve kandiller için dışarıdan bezir yağı getirilerek ısınma probleminin dahi çözülmüş olması. Halk bu sayede soğuk havalarda hiç dışarıya çıkmadan yaşantısını yer altında sürdürebiliyor. Çapları 2,5 metreyi, kalınlıkları ise 50 santimetreyi bulan yuvarlak sürgü taşları yeraltı şehirlerinin dışarıdan açılmasına olanaksız hale getiriyor. Bu taşların ortaları delinmiş ve böylece bir yandan düşmanın görülmesi amaçlanırken diğer yandan düşmana saldırabilme olanağı hesaba katılmış. Ayrıca yerleşimciler bölgeye gelen istilacıları geri püskürtmek için şehrin çeşitli noktalarında dikine delikler açarak buradan onların üzerlerine kızgın yağ dökmüşler. Yerleşimciler sadece kendilerini değil, geçim kaynağı olan hayvanlarını da bu yerlerde muhafaza etmenin yollarını düşünmüşlerdir. Hayvanları derinlere indirmenin güçlüğü nedeniyle genellikle giriş katlarına yapılan ahırların duvarlarına açılmış yemlikleri bugün bile gözlemleyebilmek mümkün. Bu yeraltı şehirlerinde aynı zamanda tandırlar, mutfaklar, kat tavanlarında yer alan minik haberleşme delikleri gibi oldukça ilgi çekici yapılar da hala görülebilmekte. Bunlardan bazıları ise bölge köylerinde halen kullanılmaktadırlar. Aynı zamanda su kuyusu olarak da kullanıldığı tahmin edilen havalandırma bacaları, yeraltı sakinlerinin buraları uzun süre kalmak için inşa ettiklerini açık bir şekilde gözler önüne seriyor.
Bunun nedeni istilacıların bir geldiklerinde bölgede en az 3 ay kalmaları ve onları aramalarından kaynaklanıyor. Geçiş güzergahında buraya kamp kurabilme ihtimalleri de bir hayli ağır basıyor. Bölgenin tüf adı verilen kaya dokusunun oyulmaya çok elverişli olması ve saldırıya çok açık olması öncelikle barınma amaçlı olmak üzere ilk mağara evlerinin yapılmasını sağlıyor. Ayrıca bu yeraltı şehirleri Hititler tarafından gizli geçitlerle birbirine bağlanarak etkili bir savunma sistemi olarak kullanılanı ile çok benzerlik gösteriyor. Nevşehir'in Acıgöl ilçesinde yer alan Tatlar'ın yeraltı şehri en güzel yapıların başında geliyor. Yaklaşık 25.000 kilometre karelik bir alanda yer alan Kapadokya'nın hemen her yerinde rastlanan yeraltı kentlerinin ne amaçla inşa edilmiş olduklarına dair tartışmalar günümüzde bile halen devam ediyor. Genel düşünce ise o dönemde sık sık yabancı istilacıların saldırısına uğrayan bölgenin bir tür savunma önlemi olarak bu kentleri inşa ettikleri yönünde. Yani yerel halk bölgenin üstünde pek fazla yaşamayı tercih etmiyor. Çünkü geçiş güzergahında olan bu bölge her an seferden dönen bir ordunun konaklama alanı olabilir ve gelen ordu burada da saldırılar gerçekleştirebilir. Bu yeraltı şehirlerinin özelliklerinden biraz daha bahsetmek gerekirse evlerin neredeyse tamamı gizli geçitlerle birbirine bağlanıyor. Dışarıdan açılması olanaksız taş sürgülerle kilitleniyor ve geçişin sağlandığı bu koridorlar tuzaklarla korunuyor. Labirenti andıran oturma odaları, ahırları, erzak odaları, şırahaneler, öğütme taşları, kiliseleri ve hatta mezarlıkları bugünün modern akıllı binalarını kıskandıracak mükemmellikte düşünülmüşler. Özellikle havalandırma ve haberleşme sistemleri ise bu kentlerin hiç de geçici ikamet alanı olarak tasarlanmadıklarını adeta gözler önüne seriyor. Şimdi biraz da bu yeraltı şehirlerinin tarihinden ve hangi dönemde daha ağırlıklı kullanıldığından bahsedelim. Hititlerin bölgeye egemen oldukları M.Ö. 2000 yıllarında Yukarı Mezopotamya'daki zengin Asurlu tüccarların Anadolu'yla yoğun bir ticari ilişkiye girmiş oldukları biliniyordu. Hititler hem ticaretle çok fazla uğraştıklarından hem de genel olarak Karum adı verilen pazar yerleriyle son derece canlı birer ticaret merkezi olduklarından bu tarz oluşumlara ihtiyaç duyuyorlar. İlk yerleşimler bu şekilde oluşuyor. Sonrasında bulunan kalıntılardan hareketle yola çıkılacak olursa özellikle milattan sonra 5. yüzyıl Bizans döneminden itibaren bu şehirlerin gerek sayılarında ve gerekse iç tasarımlarında büyük gelişmeler kaydedildiği gözlemleniyor. 7. yüzyıla gelindiğinde yoğunlaşan Arap-Sasani saldırıları Kapadokya'nın Hristiyan sakinlerini daha uzun süreler yer altında yaşamaya zorluyor. Bölgede en güzel yeraltı şehirleri ise bu dönemlerde inşa ediliyor. Bunların başında Kaymaklı, Derinkuyu, Mazı, Özlüce, Özkonak, Tatlarin, Kurugöl ve Gökçe Toprak'ta bulunan yeraltı kentleri de geliyor.
10. yüzyıldan itibaren ise bölgenin hakimiyeti Selçukluların eline geçiyor. Selçuklularsa tıpkı Hititler gibi ticarete oldukça önem veren ülkelerin başında geliyor. Bu sebeple en gelişkin yeraltı şehirlerinin yakınlarına kervansaraylar inşa ediliyor. Til köyündeki yeraltı kentinin yakınlarında Dolayhan Kervansarayı, Özkonak yeraltı kentinin yakınlarındaki Saruhan Kervansarayı, Selçukluların bölgedeki en önemli eserleri olarak günümüze kadar ulaşmış durumda. Dönemin zengin ticaret merkezlerinin yakınlarında oluşan bu kervansaraylar, yağmacıların iştahını kabarttıkça bölge halkı da çeşitli önlemler almak zorunda kalıyor. Ve bu sayede yeraltı şehirleri ticari amacı aşarak aynı zamanda korunma ve barınma ihtiyaçlarını da karşılamaya başlıyor. Tüf kayalar içine oyulmuş evler daha derinlere doğru genişletiliyor. Çeşitli yerlerine geçilmesi zor odalar ve tuzaklar konuyor. Koridorlar ve galeriler çoğaltılarak yaşanacak alanlar genişletiliyor. Sistemler geliştikçe kimi unsurları bugün bile hala çözülemeyen yeraltı labirentleri ortaya çıkıyor. Henüz 36 tanesi turistlerle buluşturulabilmiş olsa da Kapadokya'da 150-200 tane ayrı dünya duyabileceğimiz yeraltı şehri bulunuyor. Bir ağacın köklerine benzetilen ve toprağın altına yayılarak yine birbirine bağlanan Kapadokya yeraltı şehirleri daha çok eski medeniyetlerle ilişkilendiriliyor. Ancak çoğunun gizemi hala çözülebilmiş değil. Günümüz teknolojisiyle bile aklı zorlayan, nasıl yapıldı acaba sorusunu akıllara getiren bu şehirler adeta bir mimari şaheser. Kapadokya'daki yeraltı şehirlerinden en büyük olanları gezip görülebiliyor. Her sene on binlerce yerli ve yabancı turist bu yeraltı şehirlerini keşfediyorlar. Kapadokya'daki yeraltı şehirlerini gezmenin en iyi yöntemi ise günlük gezi turlarına katılmak. Günlük gezi turları sayesinde profesyonel rehber eşliğinde hem yeraltı şehirleri hakkında detaylı bilgilere sahip olunabiliyor, hem de müze, vadi ve farklı gezilecek yerler aynı gün içerisinde ziyaret edilebiliyor. Videolarımızın devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.